Unuttuğunu sandığın günü hatırla. Henüz bedenin yoktu. Henüz zaman yoktu. Henüz dünya bile yaratılmamıştı. Elestü birabbikum. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? KaluBela. Evet, şahitlik ederiz. Yaratıcımız yalnızca sensin. Hiçbir şey bizi senin kadar bilemez. Senden başka hiçbir ilaha yönelmeyeceğiz. Yolumuzu yalnızca sana döndürürüz. Bize ne gönderirsen emirlerinle yürüyeceğiz. Söz veriyoruz. İyiliği seçeceğiz. Adaletle hükmedeceğiz. Ruhumuzu karartmayacağız. Zulümden korkacağız. Hakkı görmezden gelmeyeceğiz. Söylediğimiz söz doğru olacak. Kalbimizde yalan barınmayacak. Ve bu sözleri unutmayacağız. Bu ahde sadık kalacağız. Ve sonra bir perde indirildi. Doğduk, unuttuk. Ama söz kaybolmadı. O yedi söz hala ruhunun derinliklerinde mühürlü. Şimdi hatırlaman isteniyor. Hayat dediğimiz bu yolculuk o sesi yeniden duymak için. İşte bu yüzden sırat-ı müstakime çağrılıyorsun. Fatiha bir davet mektubu ve bu bir sonraki adımdır. Yeşim Öğüt'le Özden Öze yolculuk devam ediyor.